Aa, olamaz. Kim beni arıyor bu saatte ya? Allah Allah. Beni kim arıyor bu saatte ya? Bakalım. Ha, ne? Kerem komiser mi? Olamaz. Kerem komiser beni mi arıyor? Halen beni arıyor Kerem komiser ya. Ne istiyorsun Kerem komiser benden? Ben ne güzel yatağımda uyuyordum. Allah Allah, acil bir durum oldu herhalde. Kerem komiser o yüzden beni arıyor. Hemen Kerem komiserin telefonunu açmam gerekiyor. Kesin acil bir durum oldu. Kesin acil bir durum oldu. Kerem komiser şu anda beni arıyor. Bakalım Kerem komiser bize neler diyecek. Alo Kerem komiser, ne oldu? Neden beni bu saatte arıyorsun?
Onur merhaba, seni rahatsız ettiğim için özür dilerim ama sana çok önemli bir şey diyeceğim.
Ha, Kerem komiser söyle bakalım bana önemli ne diyeceksin? Beni bu saatte neden arıyorsun ki? Ben ne güzel yatağımda uyuyordum ya.
Onur sen biliyor musun? Ben şimdi oyun parkına gidiyorum ve oyun parkında Slide Eater diye bir kaydırak varmış. O kaydıraktan kayacağım.
Ne? Kerem komiser ne? Slide eater kaydırağından mı kayacaksın? Sakın öyle bir şey yapma Kerem komiser. Slide eater kaydırağı çok tehlikeli. Sakın ondan kayma.
Neden Onur? Ne tehlikesi var ki? O da normal bir kaydırak işte. Ben de şimdi o kaydıraktan kaymaya gidiyorum.
Ha, Kerem komiser sakın öyle bir şey yapma lütfen bak. Slide eater kaydırağı, o kaydırak normal bir kaydırak değil. Canlanıyor ve ondan kayan bütün herkesi yiyor.
Ne? Ne diyorsun Onur ya? Saçmalama. Kaydırak hiç insanları yer mi? Ben şimdi kaydırağın yanına gidiyorum ve o kaydıraktan kayacağım.
Kerem komiser bak inan bana, o kaydırak canlanıyor ve insanları yiyor. Lütfen o kaydıraktan kayma, yoksa Slide Eater seni bir güzel yer.
Onur senin dediklerine inanmıyorum. Slide Eater kaydırağından kayacağım şimdi. Bakalım gerçekten beni yiyecek mi? Öyle bir şey yok. Sen yalan söylüyorsun kesin.
Kerem komiser neden bana inanmıyorsun? Bak sana diyorum ki Slide Eater kaydırağı herkesi yiyor. Herkesi yiyor. Böyle kocaman bir ağzı var ve o kaydıraktan kayan herkesi yiyor.
Onur sana inanmıyorum. Şimdi Slide Eater kaydırağının yanına gideceğim ve Slide Eater kaydırağından kayacağım. Ve çok eğlenceli olacak bu.
Hayır Kerem komiser, hayır yapma bunu, bak ölür. Telefonu kapat. Kerem komiser yüzüme telefonu kapat. Kerem komiser beni dinlemiyorsun ya, başına çok kötü şeyler gelecek kesin. Slide Eater kaydırağı Kerem komiseri yiyecek şimdi. Hemen drone'umu havaya uçurup Kerem komiseri kurtarmam gerekiyor. Bakalım gerçekten Kerem komiser o oyun parkına gidip Slide Eater kaydırağından kayacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi drone'umu havaya kaldırdım ve ne yapacağız biliyor musunuz? Kerem komiseri kurtarmak için oyun parkına gidiyoruz. Bakalım gerçekten Kerem komiser oyun parkına gidip Slide Eater kaydırağından kayacak mı? Şu an gördüğünüz gibi drone'umu havaya uçurdum ve Slide Eater oyun parkına gidiyorum. Evet şurada bir yerde oyun parkı olacak arkadaşlar. Evet bakın oyun parkına geldik ama etrafa bakalım. Gerçekten Kerem komiser gelmiş mi ve bu kaydıraktan kayacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bakın işte Slide Eater kaydırağın yanına geldik. İşte Slide Eater kaydırağı burada. Ama Kerem komiser nerede? Kerem komiser neredesin? Etrafa bir bakalım. Kerem komiser burada mı? Şuraya bir bakalım. Kerem komiser buraya mı saklandın? Neredesin? Çık dışarı. Arkadaşlar Kerem komiserin bu kaydıraktan kaymaması gerekiyor. Kayarsa Kerem komiser ölür. Arkadaşlar bakın şu an etrafa bakıyorum ama hiçbir yerde Kerem komiseri göremedim. Kerem komiser nereye saklanıyorsun? Çık bakalım dışarı. Burada bir yerde ama nerede olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakacağım. Bu arada Slide Eater kaydırağını görüyor musunuz?
İşte o sarı slide eater kaydırağı arkadaşlar. Bu slide... Aa, bakın arkadaşlar, slide eater kaydırağı canavara dönüştü, görüyor musunuz? Yanında da bir tane insan var. Bakın o insanı yiyecek şimdi. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Ha, bak normal haline geri döndü. Gördünüz mü? Ya bu kaydırak lanetli bir kaydırak arkadaşlar. Bir anda canavara dönüşüyor, bir anda normal kaydırağa dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi biraz Kerem komiseri etrafta aramam gerekiyor. Burada bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakalım. Evet, şu mavi kaydırağın yanına gelelim arkadaşlar. Belki Kerem komiserin rengi mavi olduğundan dolayı belki mavi kaydıraktan kayabilir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oo, bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tane insan var ve gördüğünüz gibi mavi kaydırak bir tane insanı yedi. Ha, gözlerime inanamıyorum, neler oluyor böyle. Bu oyun parkı gerçekten lanetli ya. Arkadaşlar Kerem komiseri de şimdi öyle yiyecekler. Ama ben Kerem komisere henüz daha gelmemiş oyun parkına. Biraz bekleyeceğim. Gelirse Kerem komiseri zaten göreceksiniz. Şöyle etrafa bir bakalım. Kerem komiserin arabasını ya da onun kendisini de görebiliriz burada bir yerde. Ama şu anda göremiyorum. Evet. Bir de şuraya, bir de buralara bakalım arkadaşlar. Evet, belki burada bir yerde olabilir. Bakın arkadaşlar, Kerem komiser oyun parkına geldi, görüyor musunuz? Aman Allah'ım, Kerem komiser ne yapıyorsun sen burada? Ah, kayboldu. Arkadaşlar bakın kayboldu. Nereye gitti bu? Kerem komiser oyun parkına gelmişti. Bakın burada da bir tane insan var arkadaşlar, görüyor musunuz? Aman Allah'ım arkadaşlar. İnsanlara bakın. İnsanlar da oyun parkının yanından böyle yürüyüp gidiyor, görüyor musunuz? Şu insanı bir takip edelim bakalım arkadaşlar. Acaba bize bir şey yapacak mı? Bakın burada bir tane insan var ve yürüyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Slide Eater kaydırağı her an onu da yiyebilir. Ama Kerem komiseri gördünüz değil mi? O buradaydı. Etrafımıza bakalım. Nereye gitti acaba Kerem komiser ya? Kerem komiser nereye gittin? Çık dışarı. Arkadaşlar burada bir yerde Kerem komiser ama hayır, henüz daha göremedim onu. Bir defa gördük, bir defa. Başka da bir daha hiç görmedim arkadaşlar. Bakın burada bir insan var, görüyor musunuz? Oyun parkının içine girmiş. Hey dostum, hemen git buradan. Oh, ne oluyor ya? Bir şeyler oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha yeni bir şeyler oldu. Evet, şöyle bir etrafa bakalım. Bakın Kerem komiser burada. Kerem komiser hemen git buradan. Slide eater kaydırağı yoksa seni de yiyecek. Ah, kayboldu. Kerem komiser ne yapıyorsun sen? Hemen bu oyun parkını terk et. Aman Allah'ım arkadaşlar, şimdi slide eater kaydırağı var ya, Kerem komiser de yiyecek şöyle. Bakalım şöyle bir etrafa. Kerem komiser git. Sakın o kaydıraktan kayma. Arkadaşlar etrafta da hiç insan yok bu arada, fark ettiniz mi? Bir tane çocuk bile yok arkadaşlar oyun parkında. Çünkü bu oyun parkı lanetli bir oyun parkı dediğim gibi. Şöyle biraz etrafımıza bakalım bir. Aha bak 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 burada. Evet, kaydırak burada arkadaşlar. Şöyle bir kaydırağın içine bakalım mı? Evet, kaydırağın içine çok bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırağın içine bir bakalım. Belki birini yemiş olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Yok, kimse yok arkadaşlar. Kaydırağın içinde kimse yok. Ama Kerem komiser de yok. Yoksa slide eater kaydırağı Kerem komiseri yedi mi arkadaşlar? Bakın. Aa, arkadaşlar bu insanı da yiyecek şimdi. Kaç hemen oradan, kaç. Ha, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar, kaçtı kaçtı. Evet arkadaşlar, insan gördüğünüz gibi oradan kaçtı. Bakın Slide Eater'ın üstüne binmiş. Oha, kaydırağın üstüne binmiş arkadaşlar.
Bu nasıl böyle bir insan ya? Baksanıza kaydırağın üstüne binmiş. Ne yapıyor bu acaba arkadaşlar orada? Gördüğünüz gibi bir tane insan Slide Eater kaydırağın üstüne binmişti. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir kaydırak böyle ya? Bu nasıl bir kaydırak böyle? Evet şöyle bir etrafa bakalım. Kerem komiseri bir daha görecek miyiz? Arkadaşlar Kerem komiser gitmiş. Kerem komiser gitmiş, evet gitmiş. Sanırım ya Slide Eater kaydırağı onu yedi ya da arkadaşlar Kerem komiser öldü. Evet şu an hiçbir yerde yok. Bakın nerede bu Kerem komiser? Hiçbir yerde yok, onu bulamıyorum. Yok arkadaşlar, hiçbir yerde yok. Bakın hiçbir yerde yok Kerem komiser. Evet arkadaşlar Kerem komiser oh, Kerem komiser arıyor. Arkadaşlar Kerem komiser ölmemiş sanırım. Bakın beni arıyor şu anda, görüyor musunuz? Ölmemiş sanırım. Oley, ölmemiş. Beni aradığına göre ölmemiştir. Açıyorum bakalım konuşacak mı bizimle? Alo, alo Kerem komiser. Alo. Kerem komiser ses verir misin? Kerem komiser. Arkadaşlar Kerem komiser ses vermiyor sanırım. Kerem komiser ölmüş. Bakın telefonunu açtım ama konuşamıyor. Kerem komiser lütfen ses verir misin? Arkadaşlar konuşamıyor, konuşamıyor. Kerem komiser kesin var ya Slide Eater bizi arıyor arkadaşlar Kerem komiserin telefonundan. Çünkü Kerem komiser öldü bakın. Konuşmuyor bizimle. Konuşsana Kerem komiser. Arkadaşlar Kerem komiser öldü gördüğünüz gibi. Ben ona dedim Slide Eater kaydırandan kayma dedim ama o kaydı ne yazık ki. Evet gözlerime inanamıyorum çünkü evime böyle gizemli bir kutu geldi. Gördüğünüz gizemli kutuyu şimdi evin içine aldım ve acaba içinden neler çıkacağını inanamıyorum. Gelin hep beraber bu gizemli kutunun içini açalım ve bakalım içinden neler çıkacak. Baksanıza kocaman gizemli bir kutu gördüğünüz gibi. Hadi gelin bunun içini açalım. Evet arkadaşlar böyle bir kutu geldi gördüğünüz gibi ve kutu gördüğünüz gibi kocaman. Bakalım bu gizemli kutunun içinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Evet şöyle gizemli kutuyu açıyorum. Aa, içinde bir dakika. İçinde bir fotoğraf var, bir dakika. İçinde bir tane fotoğraf var, hem de bayağı gizemli bir fotoğraf. Evet gizemli kutunun içinden çıkanı gösteriyorum size. Oh, bu ne böyle ya? Kerem komiser kayboldu. Lütfen yardım edin. Ödül 100.000 TL. Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Kerem komiser kaybolmuş. Bakın Kerem komiser kaybolmuş ve onun için böyle bir tane kağıt. Bakın arkadaşlar Kerem komiser kaybolmuş ve onun için böyle bir kağıt yapmışlar. Kerem komiser kayboldu. Ödül 100.000 TL. Lütfen yardım edin. Bakın Kerem komiserin fotoğrafı var bir de. Arkadaşlar Kerem komiser nasıl kayboldu ya? En son Kerem komiser oyun parkında Slide Eater kaydırandan kayıyordu. Yoksa Slide Eater kaydırağı Kerem komiseri yedi mi? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kerem komiser kaybolmuş. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Kerem komiser kaybolmuş ve bakın bu şekilde bir kağıt yayınlamışlar ve bu kağıdı dünyanın her yerine yaymışlar arkadaşlar. Kerem komiser kayboldu diye tüm duvarlara, herkese göndermişler bu resimleri. Çünkü Kerem komiser kayboldu. Ve Kerem komiseri bulanlara 100.000 TL para ödülü veriyorlarmış arkadaşlar. Baksanıza. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Aslında ben Kerem komiseri bulabilirim ki. Kerem komiser en son Slide Eater kaydırağından kaymaya çalışıyordu. Evet şimdi tekrardan o Slide Eater kaydırağının yanına gideceğim ve Kerem komiseri kurtaracağım ve 100.000 TL'yi ben kazanacağım.
Oh! Arkadaşlar şuna bakın. Kerem komiser beni arıyor. Hani Kerem komiser kaçırılmıştı ya. Bakın Kerem komiser hani kaybolmuştu. Arkadaşlar Kerem komiser kaybolmamış. Bakın beni arıyor şu anda. Hemen onun telefonunu açıyorum. Bakalım benimle kim konuşacak. Alo Kerem komiser, sen kaçırıldın mı? Seni kim kaçırdı? Kerem komiser ses ver.
Ben Kerem komiser değilim. Ben Slide Eater kaydırağıyım. Kerem komiseri ben kaçırdım. Artık benim elimde.
Arkadaşlar Slide Eater kaydırağı Kerem komiseri kaçırmış. Bakın gördünüz mü? Ki Kerem komiser, benim ismim Onur. Seni kurtarmaya geleceğim. Hiç merak etme.
Ha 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 ha. Onur, sen Kerem komiseri asla kurtaramazsın. Şimdi Kerem komiseri birazdan o kocaman ağzımla yiyeceğim.
Arkadaşlar Kerem komiseri yiyecek mi Slide Eater kaydırağı? Slide Eater kaydırağı, sakın Kerem komisere bir şey yapma. Kerem komiseri kurtaracağım ve 100.000 TL para ödülü benim olacak.
Ha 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 ha. Sen öyle san. Şimdi Kerem komiseri bir güzel yiyeceğim ve karnımı doyuracağım. Kerem komiseri kimse kurtaramayacak. Çünkü Kerem komiser artık benim.
Arkadaşlar duydunuz mu neler diyor? Kerem komiseri bir güzel şimdi yiyeceğim diyor. Ama benim acilen Kerem komiseri kurtarmam gerekiyor. Ben Kerem komiseri kurtaracağım ve 100.000 TL para ödülü benim olacak. Ha, kapat bakalım. Şimdi seni drone ile yakalamaya geliyorum. Arkadaşlar şimdi drone'umuzu havaya uçuracağız ve Slide Eater kaydırandan Kerem komiseri kurtaracağız. Ve 100.000 TL de bizim olacak. Evet arkadaşlar şimdi drone'umu havaya kaldırdım ve ne yapacağız biliyor musunuz? Kerem komiseri kurtarmak için oyun parkına gidiyoruz. Bakalım gerçekten Kerem komiser oyun parkına gidip Slide Eater kaydırandan kayacak mı? Şu an gördüğünüz gibi drone'umu havaya uçurdum ve Slide Eater oyun parkına gidiyorum. Evet şurada bir yerde oyun parkı olacak arkadaşlar. Evet bakın oyun parkına geldik ama etrafa bakalım. Gerçekten Kerem komiser gelmiş mi ve bu kaydıraktan kayacak mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bakın işte Slide Eater kaydırağın yanına geldik. İşte Slide Eater kaydırağı burada. Ama Kerem komiser nerede? Kerem komiser neredesin? Etrafa bir bakalım. Kerem komiser burada mı? Şuraya bir bakalım. Kerem komiser buraya mı saklandın? Neredesin? Çık dışarı. Arkadaşlar Kerem komiserin bu kaydıraktan kaymaması gerekiyor. Kayarsa Kerem komiser ölür. Arkadaşlar bakın şu an etrafa bakıyorum ama hiçbir yerde Kerem komiseri göremedim. Kerem komiser nereye saklanıyorsun? Çık bakalım dışarı. Burada bir yerde ama nerede olduğunu bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakacağım. Bu arada Slide Eater kaydırağını görüyor musunuz? İşte o sarı Slide Eater kaydırağı arkadaşlar. Bu slide... Aa, bakın arkadaşlar Slide Eater kaydırağı canavara dönüştü. Görüyor musunuz? Yanında da bir tane insan var. Bakın o insanı yiyecek şimdi. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Ha, bak normal haline geri döndü. Gördünüz mü? Ya bu kaydırak lanetli bir kaydırak arkadaşlar. Bir anda canavara dönüşüyor, bir anda normal kaydırağa dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi biraz Kerem komiseri etrafta aramam gerekiyor. Burada bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakalım. Evet şu mavi kaydırağın yanına gelelim arkadaşlar. Belki Kerem komiserin rengi mavi olduğundan dolayı belki mavi kaydıraktan kayabilir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oo, bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bir tane insan var ve Ah, gördüğünüz gibi mavi kaydırak bir tane insanı yedi. Ha, gözlerime inanamıyorum, neler oluyor böyle. Bu oyun parkı gerçekten lanetli ya. Arkadaşlar Kerem komiseri de şimdi öyle yiyecekler. Ama ben Kerem komisere henüz daha gelmemiş oyun parkına. Biraz bekleyeceğim. Gelirse Kerem komiseri zaten göreceksiniz. Şöyle etrafa bir bakalım. Kerem komiserin arabasını ya da onun kendisini de görebiliriz burada bir yerde. Ama şu anda göremiyorum. Evet. Bir de şuraya, bir de buralara bakalım arkadaşlar. Evet, belki burada bir yerde olabilir. Bakın arkadaşlar, Kerem komiser oyun parkına geldi, görüyor musunuz? Aman Allah'ım, Kerem komiser ne yapıyorsun sen burada? Oh, kayboldu. Arkadaşlar bakın kayboldu. Nereye gitti bu? Kerem komiser oyun parkına gelmişti. Bakın burada da bir tane insan var arkadaşlar, görüyor musunuz? Aman Allah'ım arkadaşlar. İnsanlara bakın. İnsanlar da oyun parkının yanından böyle yürüyüp gidiyor, görüyor musunuz? Şu insanı bir takip edelim bakalım arkadaşlar. Acaba bize bir şey yapacak mı? Bakın burada bir tane insan var ve yürüyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Slide Eater kaydırağı her an onu da yiyebilir. Ama Kerem komiseri gördünüz değil mi? O buradaydı. Etrafımıza bakalım. Nereye gitti acaba Kerem komiser ya? Kerem komiser nereye gittin? Çık dışarı. Arkadaşlar burada bir yerde Kerem komiser ama hayır henüz daha göremedim onu. Bir defa gördük, bir defa. Başka da bir daha hiç görmedim arkadaşlar. Bakın burada bir insan var, görüyor musunuz? Oyun parkının içine girmiş. Hey dostum, hemen git buradan. Oh, ne oluyor ya? Bir şeyler oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha yeni bir şeyler oldu. Evet şöyle bir etrafa bakalım. Bakın Kerem komiser burada. Kerem komiser hemen git buradan. Slide eater kaydırağı yoksa seni de yiyecek. Ah, kayboldu. Kerem komiser ne yapıyorsun sen? Hemen bu oyun parkını terk et. Aman Allah'ım arkadaşlar, şimdi Slide eater kaydırağı var ya, Kerem komiser de yiyecek şöyle. Bakalım şöyle bir etrafa. Kerem komiser git. Sakın o kaydıraktan kayma. Arkadaşlar etrafta da hiç insan yok bu arada, fark ettiniz mi? Bir tane çocuk bile yok arkadaşlar oyun parkında. Çünkü bu oyun parkı lanetli bir oyun parkı dediğim gibi. Şöyle biraz etrafımıza bakalım bir. Aha bak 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 burada. Evet kaydırak burada arkadaşlar. Şöyle bir kaydırağın içine bakalım mı? Evet kaydırağın içine çok bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaydırağın içine bir bakalım. Belki birini yemiş olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Yok, kimse yok arkadaşlar. Kaydırağın içinde kimse yok. Ama Kerem komiser de yok. Yoksa Slide Eater kaydırağı Kerem komiseri yedi mi arkadaşlar? Bakın. Aa, arkadaşlar bu insanı da yiyecek şimdi. Kaç hemen oradan, kaç. Ha, kaçtı. Kaçtı arkadaşlar, kaçtı kaçtı. Evet arkadaşlar insan gördüğünüz gibi oradan kaçtı. Bakın Slide Eater'ın üstüne binmiş. Oha, kaydırağın üstüne binmiş arkadaşlar. Bu nasıl böyle bir insan ya? Baksanıza kaydırağın üstüne binmiş. Ne yapıyor bu acaba arkadaşlar orada? Gördüğünüz gibi bir tane insan Slide Eater kaydırağın üstüne binmişti. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir kaydırak böyle ya? Bu nasıl bir kaydırak böyle? Evet şöyle bir etrafa bakalım. Kerem komiseri bir daha görecek miyiz? Arkadaşlar Kerem komiser gitmiş. Kerem komiser gitmiş, evet gitmiş. Sanırım ya Slide Eater kaydırağı onu yedi ya da arkadaşlar Kerem komiser öldü. Evet şu an hiçbir yerde yok. Bakın nerede bu Kerem komiser? Hiçbir yerde yok, onu bulamıyorum.
Yok arkadaşlar, hiçbir yerde yok. Bakın. Ve gördüğünüz gibi Kerem komiseri kurtardık, gördünüz mü? Ben sana demiştim kerem komiseri kurtaracağız demedim mi? Artık buna gerek yok arkadaşlar, çünkü Kerem komiseri artık kurtardık ve 100.000 TL para ödülü de bizim oldu. Bakın Kerem komiser kayboldu diye böyle bir afiş hazırlamışlar ama biz Kerem komiseri ne yaptık? Kurtardık arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomda arkadaşlar neler olacağına inanamayacaksın çünkü Kerem komiserle beraber Slide Eater kaydırağının yanına gidip ona zarar vereceğiz. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kanala mutlaka abone olun.